Arkadaşlar hepinize merhaba. Barış Murat Yağcı ben. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizden gelen hediyeler o kadar büyük, o kadar çok yer kaplıyor ki ne bu masaya sığdı, ne bu eve sığdı, ne de kameraya sığıyor. Bu arada ben buradayım, burada bir yerdeyim. O zaman şimdi yavaş yavaş masayı boşaltalım, hediyeleri açmaya başlayalım. Herkese tekrar selam. Sizden gelen hediyeler benim için çok özel. Çünkü uzun süre aranızda değildim ve çok başka bir mücadelenin içindeydim. Çok büyük bir aile olmuşuz. Gerçekten çıkınca bunu fark ettim. O kadar büyük bir sevgi seli var ki hiçbir yere sığmıyor. İnanılmaz heyecanlıyım çünkü belki de e, çok zor zamanınızda harçlıklarınızla biriktirip bir şekilde bu hediyeleri bana ulaştırdınız. Tüm bu iyi düşünceleriniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum ve açmaya başlıyorum. Bu bir minik zürafa. Ben bu olayı hiçbir zaman anlamadım. Minik zürafa lakabı takıldı bana. Tamam boyum uzun. <laughs> Ama minik olduğumla alakalı bazı soru işaretleri var çünkü boyum iki metre. Ama bu minik zürafayı ben çok sevdim çünkü bu çok fazla Twitter'da, Instagram'da, sosyal medyada çok fazla gördüm bunu ve çok sevdim. İki tane kitabımız var içinde. Hediyelerimizi de şuraya dizelim. Attila İlhan, Ben Sana Mecburum. Nazım Hikmet, sekiz yüz otuz beş satır. Bunların hepsini okuyacağım. Çok teşekkür ederim kim aldıysa. Bu kar küresi için çok teşekkür ederim. İzin verirseniz kız kardeşime vereceğim. Çünkü o bu tarz şeyleri çok sever. Bu benim için çok anlamlı ve çok özel. Çünkü bu bir Beşiktaş forması. Arkası da çok manidar. otuz beş yani İzmir. Yani ben Alaçatılıyım. Bunu, bu large. Bu bana iki ay sonra olur. Ama bunu severek giyeceğim. Aa, bir dakika. Bu efsane bir şey çünkü bu tatlı ayıcığın üstüne hemen kaldırıyorum. Çok güzelsiniz. Allah'ım sizleri korusun. Bizim aile fotoğrafımız var üstünde. Bu tatlı ayıcık da benim evimde, odamda çok güzel bir yerde her zaman karşımda olacak. Oo, bunun içinden böyle bir şey çıktı. Aa, bu kız kardeşime. Bu Yağmur. Yağmur Barış kimseymiş. Oo. Çocukluk hayalim. M J, Michael Jordan. Aslında ben şapka çok takıyorum. E, hatta yarışmada bile e, ödül oyununda gidip kendime şapka almıştım. O yüzden bunu da severek kullanacağım. Bunu kız kardeşime vermiyorum. Bunu ben takıyorum. Aha. Bu bir basketbol forması. Yıllarca basketbol oynadım. Ve ne hikmetse sekiz numarayı da giymiştim. Aslında üç dört kere numara değiştirdim ama sekiz numaranın da bende yeri ayrıdır. Ee, bunun bedeni bana bakayım. Belki bir gün olur ama odamdaki, duvarımdaki çerçevede yerini alacaktır. Gelelim buna.
İşte bu. Bu bir Beşiktaş yağmurluğu. Neden yağmurluk acaba? Çok manidar oldu. Ben tight ve yağmurlukla alakalı e, biraz tabii konuşuldum ister istemez. Çünkü ben tight'ımı ve yağmurluğumu hiçbir zaman çıkarmamıştım. Kırmızıyı da çok severim. Bu yağmurluk size olarak da bana olur. O yüzden bunu hep giyeceğim. Bu arada çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Hatta bunu ilk yağmur yağdığı gün giyeceğim. Avengers. Nisa arkadaşımız bir gün adada oturup düşünürken e, kalan dört arkadaşımıza Avengers demeye karar verdi ve biz o günden beri kendimize isim taktık. Ben de Hulk olmuştum. Aslında bunda Nisa'nın payı çok büyük ama bunu da kendime çok yakıştırdım. Çünkü her zaman zaten Hulk'u çok severdim ve e, benimle özleşmesi çok hoşuma giden bir durumdu. Bu yastığa her gün sımsıkı sarılarak uyuyacağım. Çok da sevdim. Az önce zaten B M'ye, F C'ye teşekkür etmiştim. Onlardan gelen yazılar. Birkaçını okumak istiyorum çünkü benim için çok özel. Elini kalbine koy, biz yanındayız. Aslanlar gibi şampiyon olup geleceksin. Arkanda koskoca bir ailem var. Şampiyon olamadım, ikinci oldum ama benim için çok daha değerliydi. Çünkü sizleri kazandım ve çok güzel bir tecrübe edindim. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Seni çok seviyoruz adam. Her koşulda dimdik durdun. Hep güçlüydün. Bu gücün bize de güç kattı. Her daim seninleydik. Hep iyi ki dedim ve gurur duydum seninle. Çok seviyorum seni. İyi ki hayatıma girdin. İyi ki varsın. Bazen sabır taşı olduğunu düşündüğüm zamanlar bile oldu. Uzun adam. <laughs> Bu uzun adamla çocuk adam bana çok takılmıştı. Bunu da Cemal Can, Berkan, Nisa bana sıkça söylüyordu. Arkadaşlar gerçekten çok güzel mesajlar var. Ee, wow dediğim an e, şöyle de bir şey geldi. Fotoğraflı. Ee, burada da hangi özelliğini mi sevdim diye bir şey var. Onları da hızlıca sizinle paylaşayım hemen. Kalbinin güzelliğini, kalbinin temizliğini ve her zaman haklı oluşunu, ona yapılanlara rağmen hala dimdik durması, güzel ve dürüst olması, iyi niyeti merhameti, sabrı, kin tutmaması, temiz kalbi saygısı, hiçbir zaman efendiliğini bozmaması gibi gibi. Bunlar sonsuza kadar gidiyor arkadaşlar. Bunları sonra tek tek bakacağım. Bunu e, düşünen herkese çok teşekkür ederim. B M F C iki varsınız. Aslında böyle bir şey yoktu. Yarışmadan sonra oldu ama demek ki siz benim hep hayatımdaymışsınız ve bana e, dokunmuşsunuz. Ben de size dokunabilmişim. O yüzden B M F C'deki herkese sonsuz teşekkür ederim. Evet, bir uzaylı daha. Yine Marvel'den Baby Hulk. Ben bu tarz şeyleri çok sevmeye başladım. Odam yemyeşil olacak. Odamın duvar kağıdını da değiştirebilirim. Burada da e, Hulk var. E, ben kahve içmeyi çok seviyorum. Tüm kahvelerimi bu fincanda içeceğim.
Adada hiç giymiyordum ama genelde çok giyerim. Çok teşekkür ederim. Bir tight. Arkadaşlar bu tight da kız kardeşime gidiyor. <laughs> Çok teşekkür ederim. Çok manidar oldu. Aa, Beşiktaş'ın maskesi. Şöyle bir takayım. Ondan sonra söyleyeceğimi söyleyeyim. Düzü burası mı? Evet. Bununla alakalı e, aslında söylemek istediğim çok şey var. Çünkü ben döndüğümden beri maske kullanıyorum aslında. Fakat dışarıda karşılaştığımızda, fotoğraf çekildiğimizde vesaire tabii ki de ister istemez çıkartıyorum. Çünkü bir şekilde fotoğraf çekildiğimizde insanlar yüzümü görmek istiyor. Zaten sosyal mesafeyi korumakta fayda var. Sağlık çünkü bizim için en önemlisi. Ben de bunu yapıyorum. Siz de yapmaya devam edin. Hep birlikte bu zor günleri atlatacağımıza da eminim. Wow! Ben bu kitapların hepsini, hatta üzerine ben de kitap alıp ekleyeceğim. Bir tane köy okulu belirleyip oraya götüreyim. Orada ihtiyaç sahipleri, okumak isteyen öğrenciler okusun. Sizin de katkınız olsun. Biz de birlikte B M F C ailesi olarak güzel bir şey yapmış olalım. Bizim bir iyiliğimiz olsun. Oradaki çocukların yüzündeki tebessüm olalım. Ya bir şey diyeceğim, bu nedir ya? <laughs> Allah aşkına bu nedir? Havluya sarılmış, karate yapan, bu nedir ya? Nasıl tarif edeceğim bunu?
Onu bana hediye et ya.
Arkadaşlar bunu e, izin verirseniz menajerim Tolga'ya hediye edeceğim. B M F C'den bir mesaj defteri daha. Oo, bir dakika, çok güzel. Öyle bir kenetlendik ki kocaman bir aile olduk. Bundan sonra hep beraber seninleyiz. Bizlere mücadelenle, başarınla, karakterinle, kısaca her şeyle bu gururu yaşattığın için sonsuz teşekkürler. Asıl ben teşekkür ederim. B M F C ailesi olarak hediyelerimizle yüzünde tatlı bir tebessüm oluşturmak istedik. Seni kocaman seven ailenden sevgiler. Otomatik zaten <laughs> oluştu. Çok teşekkür ederim gerçekten. Bir günümü sadece buna ayırıp hepsini tek tek okuyacağım. Çünkü bunlar çok özel şeyler, emek olan şeyler. Evet. Arkadaşlar ben bu tarz şeyleri çok seviyorum. Ama izin verirseniz bunu babama vereceğim. Gömleği çok sever ve ona çok yakışıyor. Vay. Bunu odamın en güzel yerine koyacağım. Hatta ve hatta ofisim olursa ofisime de koyacağım. Oh yeah. Bunu çok merak ediyorum çünkü bu e, bu kadar hediye paketinin içinde masum, küçük ama tam Hulk'un üstüne geldiği bir şey. Bunu çok merak ediyordum. Oo, ofisten gidiyoruz. Barış Murat Yağcı yazılı çok güzel bir kalem. Bu minik zürafa. Şimdi tabii ben görüyorum, siz şu an görmüyorsunuz ama hediyeler inanılmaz bir seviye atladı şu an. Şöyle bir şey var.
Ben basketbol oynarken hiç bu kadar mutlu değildim. <laughs> Gözümden yaş geldi biliyor musun? Oo, Stephen Curry'nin. Bunu biliyordum. Bunu ben her zaman giyebilirim. Yaz kış fark etmez. Zaten altı ay yağmurlukla dolaştım. O yüzden bunu hep giyeceğim. X-Large. Oo, süper. Oh yeah. Allah'ım lütfen numarası benim olsun. kırk beş. Süper. Ben basketbol oynarken bile böyle ayakkabım olmamıştı benim. Bu ayakkabının yeri bende çok ayrı olacak. Bunu da çok özel günlerde giyeceğim. Ee, bu hediye için ayrıca çok teşekkür ederim. Bu hayatta en değer verdiğim şeylerden biridir. Acun abi bana en çok neyi özledin diye sorduğunda aslında bunu da söylemiştim. O da terlik. Çok teşekkür ediyorum. Oo. Barış Murat Yağcı Fan Club, Arzu Akalay Ernak, B M F C ailesi. Arzu Hanım'a böyle karakterli bir çocuk yetiştirdiği ve onu tanıyıp sevmemize vesile olduğu için, bizi aileden gördüğü için minnettarız. Herkese bir hediye vardı. Ee, anneme de oldu. Ee, buradaki yazı benim için çok anlamlı, çok duygusal. Ee, bunu düşünenlere de çok teşekkür ederim. Vay. Anadolu Efes'te oynadığım dönemden bir formayla altı numarayı da giydim. Ee, yirmi sekiz sıfır yedi iki bin yirmi Kuşadası Yaşar Fuat diye okuyorum. Hatam varsa kusura bakmayın. Çok teşekkür ederim bunun için de. Bunu da çerçeveleteceğim. Ben yine okuyamıyorum. Dicle Dilek. Bunda da çok büyük emek var. Bunu e, muhtemelen değil, kesinlikle kendi yapmış. Burada çok büyük bir em- emek var. O yüzden Dicle'cim çok teşekkür ederim. Lösemili Çocuklar Vakfı, LÖSEV Yaşam Sertifikası. Arkadaşlar bu tarz sağlık konularında ve konu özellikle çocuklar olunca ben bu konuda çok hassasım. O yüzden bu sertifika için çok çok teşekkür ederim. Ve bilinmesini isterim ki daha önce de yaptım, bundan sonra da yapacağım. Çocuklarımız için ve hastalarımız, yaşlılarımız için elimden gelen her türlü mücadeleye her zaman ortak olacağım ve onları mutlu edecek her adımda ben de bir adım atacağım. Bu hediye çok özel, çok duygusal. Bir çocuğun gülümsemesinden daha değerli bir armağan bulamayacağınızı düşündük ve sizin adınıza LÖSEV, Lösemili Çocuklar Vakfı'na bağışta bulunduk. B M F C ailesi. Bu çok özel ve çok duygusal bir şey. Vay vay vay. Sizin adınıza sokakta yaşayan canlılarımız, kedi ve köpeklerimiz için mama desteği göndermiş, onlara can olmuştur. İyi ki varsınız, sizleri çok seviyoruz. Bu bir paket mutluluk sertifikasının sokak hayvanları için olan versiyonuymuş. Bu da e, yardıma muhtaç çocuklarımız için.
Onun dışında <clears throat> bir adet dergimiz var. Aa, wow, bu benim için çok özel bir gün. Çünkü bu gündeki yarışmada benim aslında bütün enerjim bitmişti ve artık bir adım ileriye gidemiyordum. Burada artık nefes alamıyordum ve normal kalkıp yürüyecek halim yoktu. Bu S M S'te birinci geldiğim haftaların piramidi. Bu da mesela çok gariptir, ben hatta çok komiktir. S M S'te ben dereceye gireceğimi hiç düşünmüyordum ve kendime hep şunu söylüyordum. Ya ben Alaçatılıyım baktığınızda ve Alaçatı'nın nüfusu zaten sekiz bin on bin kişi olsun. E zaten Alaçatıların yüzde yetmişi de seksen yaş üstü. <laughs> Ben dedim ki oylar kimden geliyor, o S M S'ler kimden geliyor? Meğer sizden geliyormuş. Arkadaşlar bu dergi içinde, bu e, özel çizimler için de çok teşekkür ederim. Bunları ilk boş zamanımda hepsini tek tek inceleyeceğim. Emeğinize sağlık. Aha. Oo, Beşiktaş'ın siyah beyaz marşlar. Bunun için de çok sağ olun. Bu da oo, Beşiktaş tavlası. Tavladan hiç anlamam ama bunda bayağı bir idman yapıp öğreneceğim. Bir adet pano. Bu panoya da bakalım ne koyacağız. Minik zürafa. Yok, bu büyük aslında. Aa, yukarıda kartal var. Bu da yaşam ağacı, su ağacı. Onun da bende dövmesi var. Bu fotoğraflar da çerçeveye asmam için, bu çerçeveye. Aa, motor. <laughs> Şimdi anladım biliyor musun? Ne olduğunu şimdi anladım. Motorları çok severim. Zaten ben bir motor kullanıcısıyım. Arkadaşlar bunun için de gerçekten çok teşekkür ederim. Bir motor tutkunu olarak bunu seve seve odamda saklayacağım. Son hediyeme geçiyorum. Oh yeah. Bir kupa. Kolombiya kahve. Brezilya. Papua Yeni Gine. Kenya. Guatemala. Oo, tabii sadece kahve değil. Bir adet French press. Söyleyemedim. Samanlıkların altına bakalım. Vay be, hediyeler sonunda bitti. Ben de bittim. Çünkü çok yoruldum. Çok fazla hediye vardı ama bunlar çok özel. Benim için manevi anlamı çok yüksek. Sadece B M F C olarak değil, bana inanan, güvenen, arkamda duran, bugüne kadar bana destek olan herkesten Allah razı olsun. Çünkü bugün bu hediyeleri açtığımda aslında ne kadar büyük bir aile olduğumuzu biliyordum ama daha da fark ettim. Çünkü İçinde çok farklı şeyler vardı. Ayakkabısından kalemine, ışığından kartalına, Beşiktaş'la alakalı, kahveyle alakalı mesajların olduğu, benim adıma yapılmış bağışlar, sertifikalar, tavla, aklınıza ne geliyorsa motorla alakalı, zürafayla alakalı, Hulk'la alakalı birçok şey vardı. Ben yarışmada elimden geleni yaptım. Kendi bildiğimi okudum ve hep benim için doğru olanı yaptım. Ve sizden gelen bu hediyeler beni, beni inanılmaz mutlu etti ve gururlandırdı. Bundan sonrası için de çok güzel projelerle karşınızda olacağım. Beni yalnız bırakmadığınız için ve emek verip Bu hediyeleri bana aldığınız için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Biraz uzun sürdü ama e, mutluluk paylaşınca çoğalan bir şey. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.